Ali 4'e 3 sende değil mi?
Ben bu ekranı biraz silsem mi? Bayağı şey oldu.
Burak beni gene aramış.
Durun bir.
Burak beni bu oyunu niye arıyor?
Şu anda başka bir kişi.
Arıyor arıyor, ben arıyorum, o ulaşılamıyor. O beni arıyor.
Al iki tane 4 attım buraya.
Ha, beni arıyor.
4'ü aldım tamam.
Efendim Ego. Ne var lan?
Kardeşim.
Ne var?
Fazla şarjör bulursanız alırım Mami.
Ya.
Ne oldu kanka?
Kanka bir tane çocuk el kadar bebe. Nasıl ağlıyor? Bir tane şey görmüş, motor görmüş, yükseltilebilir. Diyor ki benim motorum yükselmiyor diyor, bana kaldırması lazım diyor. Onu sen kaldırma. Evet, arkadaşlarım dalga geçiyor diyor. UC lazım. Biz de görevlerle toplaştık.
Dördü salsanıza, kimde dört?
UC diyor, sen de çıkarma bir şey.
Ben aldım vallahi ben 2 4.
Çıkar kanka.
Tamam kanka, bana yollarsın sen, ben o çocuğa yollarım.
Bir yanı var.
Tamam kanka, gönderiyorum.
Başı 20 bin düşündük.
20 bin. 20 olur.
Evet. Bak bunun altında bir bokluk var.
Ne oldu?
Çocuk. O benim ha. Bana yollayacağım.
Lan sana da yollarım.
Tamam, bana hepsini toplu yolla. Ben çocuğa iletirim.
O dağıtır.
Bana ama şey at. Faturasını.
Faturası mı?
Ha.
Oğlum ne fatura? Çocuktan fatura mı keseceğiz?
Ben bilmem, KDV'sini düşeriz vergiden.
<laughs> Kanka ben kutu açacağım da. 3-5 kopar mı gönlünden ya?
Kopar.
Vallahi mı?
Bekle.
Bekliyorum. Sen yayında bir ana avrat söylüyorsun. Yayına kimse ne kadar terbiyeli olur.
Kim küfür ediyor?
Yok bizim bir arkadaşa diyorum ya.
Ben normalde küfür ediyorum ki.
Ben etmiyorum. Benim gibi ol.
Aydın'ı söyle.
55 var. Hayır dur bekle. 58.
Bir saniye.
Ne diyorsun?
58.
64.
Evet.
44.
Ali şarjör alırım kanka varsa fazla Mami.
725.
Yok.
Egoist Pati MK.
Doğru.
Okay. Yolladım. Geldi mi? Nasıl yollamadım? Gelmedi.
Yok. Geldi. Aha geldi. Geldi. Sen kral mısın?
Ne kadar geldi UC?
8.000 geldi yavrucuğum.
1000 TL. Görüşürüz.
Allah razı olsun.
Hadi bay bay.
Hesabını yollarım ben senin.
Gerek yok oğlum hediye.
Seni yerim ben.
M4 var burada.
Teşekkür ederim yavrucuğum.
Hadi bay bay kankam. Var mı isteğin başka?
Hadi öptüm.
I got supplies.
Canını yerim senin. Kurban olurum.
Nimo TV'de yayındayım ben zaten, canım sık. Ha pardon.
Bay bay. Ha?
Ha?
Ne?
UC çekilişi var.
Ya sikerim.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs>
Hadi. <laughs> 1000 TL'ye reklam yaptım. Başka platformda. Nasıl fikir? İyi miydi? Bence iyiydi.
Best.
Ama 1000 liralık UC yolladım Ego'ya. Hadi gidelim.